Kuruluş Osman severler. Herkese merhaba. Sizlere 40. bölüm analizi ve gelecek 41. bölümde bizi nelerle karşılaşacağız bunları konu altına alarak bir analiz yapalım. Kuruluş Osman dizisinde beylik seçimlerinde ağabeyi savcı ve emmisi Dündar Bey ile beylik seçimlerine girerek beylik alametlerinin sahibi ve Kayı boyunun yeni beyi olarak seçilen Osman Bey ilk icraatı olarak emmisi Dündar'ın ve ağabeyi savcısının görevini elinden alarak onlara ağır bir darbe vurarak beyliğin ilk icraatlerini yerine getirdi. Sonra alplerine görev veren Alpbaşı ve sağ kolu olarak görevlendirdi. Daha sonra Bamsı Bey ile birlikte hasbihal eden Osman Bey gelecek icraat ve devlet olma yolunda kararlar verecek. Daha sonra Bamsı ile birlikte babasının emanetlerini almak için yeni bölümde yola çıkacaklardır. Fakat onları bekleyen tuzak bir haberleri olmadan yola çıkan Osman Bey ve Bamsı Bey, beylik ve devlet sırrı olan gizli bilgilerin de peşinde olan Tüccar Abdullah bin Melik olarak bildiği kilisenin adamları onları takip altına alıp sırlı mağaraya yola koyulacaklar. Fakat Osman Bey bunun içinde bir tedbir almış olabilir. Bakalım bölümde bizi neler bekleyecek? Osman Bey'in hatunu Bala Hatun'u zehirlemek isteyen Türkmen kızı Tarhun Hatun zehirleyerek öldürmek ister. Tek amacı Osman Bey ile evlenmektir. Osman Bey'e olan aşkı onun gözlerini kör etmiş ve bu riski göze almıştır. Bala Hatun zehirlendikten sonra Osman Bey'i direkt şüpheli olarak Tarhun Hatun'u kafesli çadıra aldıracaktır. Evet, diziye yeni yüzler katılacaktır. Yanlış duymadınız. Çok yakında Osman Bey ile müttefik olacak bir beylik daha kurulacak ve Osman Bey'in devlet olma yolunda destek olacağı birçok oba birleşecektir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.